Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık'tan ziyaret. Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık, AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. Profesör Doktor Fatih Kırışık ziyarette yaptığı açıklamada, üniversiteler arası işbirliklerini güçlendirme çalışmalarını sürdüren Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi, Karabük Üniversitesi ile akademik işbirliği protokolü imzaladık. Her iki üniversite arasında imzalanan akademik işbirliği protokolü ön lisans ve lisans eğitim, öğretimi, lisansüstü eğitim, öğretim, bilimsel ve teknolojik araştırma, geliştirme projeleri. Türkiye'nin ilk ulusal ve uluslararası sosyal bilimler festivali ve Türkiye'de birçok paydaşın katılımıyla düzenlenecek Ulusal Sağlık Bilimleri Alanı Festivali hakkında yapılacak ortak çalışmaları kapsıyor dedi. Fatih Kırışık kimdir? Profesör Doktor Fatih Kırışık, 1974 yılında Kırşehir'de doğdu. Üniversite eğitimini 1998 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. 2002 yılında Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde yüksek lisansını, 2008 yılında Ankara Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde doktorasını tamamladı. 2023 yılı Ağustos ayında Karabük Üniversitesi Rektörü olarak göreve başladı. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.